Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bir restoranım var. Kendime ait bir restoran yaptım. Aşçı oluyoruz yani. Bugün hem aşçı hem garson hem de restoran sahibiyiz. Yavaş yavaş yükseleceğiz patronluğa doğru. Önce garsonduk. Garsonlarımızı aldık. Buyurun beyefendi. Hemen şöyle müşterilerimizi de bu arada yerine oturtturalım. Gelin hanımefendi. Siz de şöyle alalım şu tarafa. Şimdilik garson aldım arkadaşlar yanıma. Şu an aşçılık yapıyorum. Yani bütün yemekleri ben hazırlıyorum. Ama inşallah birazcık daha para biriktirdikten sonra restoranımızı hem güçlendireceğiz, hem sandalye takımı alacağız, hem halı alacağız. İnsanlara daha güzel oturma yerleri ayarlayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz hep beraber. Siz de benimle birlikte bu restoranı hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorsanız bana destek olmayı, videolara like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim canlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada sipariş inanılmaz bir şekilde hızlı geliyor. Garsonumuz David güzel çalışıyor. Onu 100 dolara aldık. Birazcık daha paramı biriktireyim, bir tane garson alacağım. Buranın otomatik bir şekilde işlemini sağladıktan sonra artık ekipmanlarımı yani sandalyelerimi falan güçlendireceğim. Yani çok sandalye alacağım. Şu anda iki takım sandalyem var. Ve şurada oturmuş olan iki tane kardeşimiz var. Bar sandalyelerinde oturuyorlar. Hemen yemeklerimi pişireyim. David güzel çalışıyor bu arada. Level 2 olmuş. Güzel. Çok hızlı geliyor siparişler. Hızlı bir şekilde gelsin. Paralar da hızlı bir şekilde gelsin ki biz de sandalyelerimizi, ne bileyim ocak takımımızı falan güçlendirelim. Belki şey vardır. Kardeş sen alıyor musun parayı? Güzel. İyi. Adam parayı da topluyor. Bu da çok güzel bir şey. Evet, siparişimiz var mı? Var. Hemen siparişimizi hazırlıyoruz. Omlet istemiş kardeşim benim. Hemen yapalım. Sıkıntı yok. Gelen arkadaşlar da inanılmaz bir şekilde memnun kalıyorlar herhalde. Ki paralar gelsin, paralar gitsin, paralar gelsin, paralar hızlı bir şekilde akıyor. Hadi bakalım. Ha. Bu arada siparişi ben de verebiliyormuşum şey. Arkadaşıma ben de yardımcı olabiliyormuşum. Buyurun beyefendi. Herhalde burada bir şu anda fuar falan var. İnanılmaz bir şekilde müşteri akıyor şu anda. Sipariş var diyor. Sipariş var, hemen ocağın başına geç. Bu arada müşteriler varken ben niye burada tezgahların üstünden atlıyorum onu da anlamış değilim. David de bana hiçbir şey söylemiyor. Evet, David şu anda level 3 oldu. Çok hızlı çalışıyor bu arada. Aferin David. Sen severek yapıyorsun işini. Paranı da hakkıyla alıyorsun. Hadi bakalım.
Tezgahların üstünden atlamamam gerekiyor. 200 dolar olduk şu anda. Birazdan şöyle bakayım. 100 dolarlık değil de 425 dolarlık aşçı alacağım buraya. Yemekleri hızlı bir şekilde yapsın. Ben şurada artık kendime köşede oturacağım. Kendime köşede oturacağım. Artık bunların işleyişini izleyeceğim ve ekipmanlarımı nasıl çoğaltabilirim, nasıl hızlandırabilirim yani ona bakacağım. Daha çok para kazanmak istiyorum bu oyunda. Evet, hadi bakalım. Buyurun beyefendi, afiyet olsun. Beyefendi hoş geldiniz, gelin. Yerimiz var mı diye soruyor. Tabii ki olmaz mı? Gelin hemen size şöyle kasanın yanında hatta nasıl siparişleri hazırladığımızı kendi gözlerinizle görmeniz için daha güzel bir yer sunuyoruz beyefendi. Buyurun. Hoş geldiniz. David'ciğim paraları topla. Aman para kalmasın. Para vermeden kaçan müşteriler olursa hemen peşine yapışalım. Siparişimiz var bir tane daha. Beyefendi ne istemiş? Tost istemiş. Evet. Öbür masada paralar var. David'ciğim hemen borçları al. Gel kardeşim. Hemen borçları al gel. Kardeşim bak, paradan önce önce müşteriyi karşılayacaksın. Yanlış yapıyorsun. Önce müşteriyi karşılayacaksın. Hoş geldiniz beyefendi. Hanımefendi mi beyefendi mi çok ayıkamadık ama idare edeceğiz. Teşekkürler. Oo, siparişler çok hızlı geliyor. Hemen beyefendiyi buraya alalım. Hemen beyefendiyi buraya alalım. Bir siparişimiz daha var. İki tane siparişimiz oldu. Hemen hızlı bir şekilde onları da hazırladıktan sonra müşterilerimize güzel bir sunumlar ve güzel bir yemekler vermek bizim her zaman hakkımızdır. Arkadaşlar bu seri bu arada çok keyifli. Bence bu serinin devamı ilerleyen zamanlarda gelir. Ne diyorsunuz? Evet, öbür masada boş var. Müşterimiz parayı bırakıp gitmiş. Herhalde acelesi var. Arkadaşını da bırakıp gelmiş. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyefendi. Sizi şöyle alabiliriz. Buyurun. Hemen o boşu alayım arkadaşlar. O boşu alayım. Bir şey gözükmesin orada. Evet, bir tane siparişimiz var. Hemen siparişimizi hazırlamaya gidiyoruz. Müşteri bizi bekliyor inşallah. Kaçırmayız müşteriyi derken siparişini hazırlıyoruz. Ona teşekkürler güzel. Arkadaşım neden o selpak istemiyorsun? Ağzını elinle siliyorsun. Bir sipariş daha geldi. Gerçekten restoranımız şu anda çok güzel işte arkadaşlar. Gelen giden hemen giden, gidenin yerine bir kişi daha geliyor. Evet, bu arada iki tane ocağım var benim. İkisini de kullanabiliyorum. Çok güzel. Servisimizi yapalım. David'e yardımcı olalım. Tek başına olmaz. Hızlı bir şekilde. Evet efendim hoş geldiniz. Bunlar herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sevgililer herhalde. Pikniğe gelmişler herhalde. Çok da ayıkamadık.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Hemen boşalıyorum ben David'cim, sen müşteriyle ilgilen. Al yemeği götür abicim hemen, hadi bakayım. Evet, müşteri geldi. Sen onu yedirken ben de müşteriyi karşılayayım. Efendim hoş geldiniz. Gözlüklerinize kurban, gelin. Gel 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 gel. Şu boşu alalım hemen buradan. Evet arkadaşlar, bu arada çok güzel oldu. Bir tane şimdi aşçı alabiliriz buraya. İlk başta aslında şöyle bir 100 dolarlık aşçıyla yok, 425 dolarlık Jack'i çağıralım buraya. Geldi. Kardeşim hoş geldin. Buyur gel. Buyur gel kardeşim. Burası senin yerin. Gel bakayım. Sen artık burada takılacaksın, tamam mı? Burası senin bölgen. Aferin. Yemekleri şöyle güzelce pişirirsin. Ben de David'e şöyle yardımcı olayım boşları toplamasında. Ondan sonra ona bir tane daha arkadaş getireceğim buraya. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Çok güzel. Çok güzel bir işleyiş sağladık şu anda buraya. Restoranımız gayet çok güzel bir şekilde işliyor. Evet, giden müşterilerimiz memnun. Gelen müşterilerimiz çok memnun. David'e hemen hızlı bir şekilde yardımcı olalım. Beyefendi siz siparişinizi vermiş miydiniz? Vermiş, evet. Tamam. Jack kardeşim bak, siparişler hızlanıyor. Sana zahmet olmazsa biraz hızlandıralım burayı. Müşterilerimiz hızlı bir şekilde geliyorlar. Siparişler veriliyor. Bizim oraya acil bir şekilde ocak almamız gerekiyor arkadaşlar. Ocak. Yani daha hızlı pişirebilecek bir ocak lazım oraya. Muhtemelen şu anda oranın gücü yetmiyor. O yüzden biraz yavaş gidiyor siparişler. Müşterileri de bekletmek istemiyoruz. Kardeşim paraları hızlı toplayalım. Dur. Paraları hızlı toplayalım hemen. Beyefendi hoş geldiniz. O kulaklığı çıkarın lütfen beni duymak istiyorsanız. Gel otur buraya bakayım sen. Tontiş. Siparişlerini ver. Verdi, çok güzel. Ben de şöyle kardeşim bir çekil bakayım. Hemen şurada siparişleri hazırlayalım, hadi bakalım. Elimizden geldiğince restoran sahibi olabilir. Oo, adam ne bıraktı? 250 altın bıraktı. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu ne demek? Nasıl bir adama denk geldik böyle arkadaş? Böyle bir şey yok. Beyefendi hoş geldiniz. Buyurun. Adam 250 altın bıraktı arkadaşlar. İnanılmaz bir olay. Efsane bir olay yani. İnanılmazın da efsanesi. Buyurun beyefendi, afiyet olsun. Arkadaş o da beyefendi mi hanımefendi mi çok da anlayamadım onu ya. Bana bıraktı mı? Bırakmış.
Buyurun beyefendi, oturun siz. Ben hemen şöyle bir shop'a gideyim. Evet, bakıyoruz burada neler var şimdi. Çok güzel masalar, sandalyeler var ancak 175 dolar diyor. Ona şu an ihtiyacım yok. Şöyle nasıl bir şey bakabilirim? Ya bunlara şu an ihtiyacım yok. Gamer ne alaka? <laughs> Evet, şurada ocaklar var. Ocaklara bakacağım şimdi. En güzeli evet, çiftli ocaklar falan filan var. Çok pahalı arkadaşlar ya. Oha. Şunu alabilsem var ya çok güzel olmaz mıydı? 200 bin dolar lüks ocak. Fena. %15 indirimde diyor masalar. Çok pahalı ya masalar. Sandalyesiz masa abi bunlar. İtem satıyor da satacak itemim yok ki. Yani burada neler var bakıyoruz. Aa, burada oyunlar oyunlar falan. Yeni restoranlar diyor. Aslında olabilir. Yani restoran için biraz daha mücadele vermemiz gerekiyor. Ben shop'a geldiğim için para işlemiyor galiba şu anda burada. Sakız makinesi bile ne kadar pahalı ya. Neyse bunu almayalım şimdilik. Bunu almayalım. Biz böyle bir aşağı inelim. Kendimize masa falan bakalım ya. Ekstra bir masa daha lazım. Müşterilerin çoğalması için. Gördüğünüz gibi Parkurlar Kralı'nın efsane restorantı ufaktan ufaktan canlanmaya başladı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Parkurların kralı size sağlıcakla yaşamanızı, sağlıklı bir şekilde kalmanızı diler. Hoşçakalın.